Evet. Bak bu pontuldan bizim çarşambada da var. Samsun'un çarşambada meşhurdur. İngiliz donu derler. Sende de gördüm giymişsin. Bayağı eski sanırım. Sizde ne deniyor bu pontullara?
Biz bunu İngilizce pantolon biz böyle aynı dediğim gibi böyle böyle geçerse İngiliz pantolon yüz kilo Atatürk pantolonu bu.
Evet. Üstü. Evet.
Şimdi ben bunu, bu pantolonla şeyde Kayseri bir şeker kırlığı olduk, Ağrıgöl.
Evet.
Kayseri şeker gez, şeker yok. Gezerken o vatandaşın biri ben bu şey,
Köye özel bir şey değil yani. Sen orada mı gördün bunu?
hayır, hayır ben bilmem ben bunu giyer.
Ha, küçüklüğünden beri.
Bunu giyer, başka yemez, bilmiyorum. O da bize bazen çağırdı, dükkancı. Siz neresi Muğla'lı, niye arıyorsun? Şeker şeker bulamadım. Adam evde üç kilo şeker getirdi. Biz artık dahi aldık gitti. Şeker şeker var. Ben kaybettim.
Ne diyeyim belki? Bu bizim bir de şey var, dokuz köşeli kasket var. Bu da buraya köye meşhur bir şapka mı yoksa öyle gene
Yok bu bizim hakikaten bu bizim.
Buranın değil. Bizde meşhurdur şapkamızda. İngiliz donu pantolonu meşhurdur. Bir de onun çarşamba kundurası vardır. Bende var, özel yaptırdım Marmaris'te. Ö- özel, öne, önemli günlerde giyiyorum onu.
Olabilir, olabilir. Herkes istediği var ya.
Şimdi sizde görünce böyle konuşalım dedim. İsminiz ne amca?
Mehmet Ayı.
Yaş kaç?
seksen üç.
seksen üç maşallah. seksen üç yaşındaymış amcamız.
otuz bir doğumlu.
Sevgili Temel e, Irmak e, Devri Alem izleyicileri. Gördüğünüz gibi Kıran Köyü'ndeyiz. Muğla'nın Kıran Köyü'ndeyiz.
Evet.
Amcamızla güzel bir sohbet ediyoruz şu an. Gördüğünüz gibi.
Böyle böyle.
seksen üç yaşında bir de maşallah.
Burası kıran, içinde duran hiç eksik görmesin demiş Atalarımız.
Araba gidiyor, araba gidiyor.
Biliyor musun?
Bir daha söyle bakayım onu. Çekti söyleyeceğim.
Burası kıran.
<laughs> Burası Kıran.
<laughs> Atalarımız demiş hiç eksik görme, görmesin burada duran.
<laughs> Güzelmiş. Bir el sallayalım şöyle. Hadi. <laughs>
Sağına, sola sola.